Niye peşimdesin lan sürekli? Niye? Niye? Sen kaşındın. Derdin ne lan senin? Kimsin lan sen?
Dur, dur yapma, sakin ol.
Ne yapıyorsun lan? Delirdin mi Tunç?
Baba bırak ya. Bu herif delirtti beni. Niye takip ediyorsun lan beni?
Oğlum sus, Allah Allah, bir sakin ol. Aykut ya bizim polis memuru koruma şubeden.
Polis mi?
Memnun oldum birader.
Ya sen benim peşime niye adam takıyorsun ya?
Bağırma. Sıkıntılı durumlar var, anlatırım sana. Aykut abin sana göz kulak olmaya çalışıyor.
Ya ne bileyim baba ya. Kötü niyetli biri sandım. Sen de kusura bakma abi.
Lan oğlum psikopat mısın sen ya? Vuracak mıydın adamı ya?
Dostu deldiriyorduk vallahi.
Kusura bakma. Gel yukarı bir çay yapayım. Dondun kaç saattir sokakta.
İyi olur, iyi olur. Ulan koruyalım diye adam koyduk başına, vuruyordun neredeyse ya. Hep o bilgisayar oyunları yüzünden, hep onların yüzünden. Tokmak kafa.
Baba ne alakası var ya?
Kapat, kapat, kapat.
Hadi gelin gelin.
Kapat hadi yürü sen.
Tamam.
Yürü. Üf. Daha dün buradaydık. Ne ara yandı burası ya?
Sırf dükkanı değil, Gündüz'ü de yakmışlar.
Hiç vakit kaybetmeden harcamışlar adamı. Önce Alper'i susturdular, şimdi de Gündüz'ü.
Gelene bakın.
Al kamerayı, al al. Hadi gir kayda çabuk. Sayın seyirciler, Sanayi Mahallesi'nde çıkan yangını size son dakika haberi olarak aktarmıştık. Şu an olay yerindeyiz. İtfaiyenin yangın söndürme çalışmasından sonra geriye bu simsiyah dükkan kaldı. Olay yeri inceleme ekibi uzun süredir içeride çalışıyor. Ve duyumlarımıza göre içeriden bir kişinin cesedi çıkarıldı.
Alper'i aldık öldü. Gündüz'ü alacaktık o da öldü.
Önce kullandılar, sonra susturdular.
Görürsünüz bu işin arkasından Adem'le Servet çıkacak.
Sen geride kal. Ben bir şeyler öğrenmeye çalışacağım.
Mahalledeki herkese konuşun. Kamera kaydı arayın. Kim yakmış bulalım.
Tamam abi.
Mesut abicim nasılsın?
Ne istiyorsun?
Abi bilgi istiyorum. Ne isteyeceğim ya? Kim ölmüş, kimlik belli mi, şüpheli var mı? Anlatsana biraz.
Ben bunları bilsem katil de bulurum kızım. Daha bir şey bilmiyoruz, kusura bakma. Hadi. Hadi.